Ben Serhat Özmen, kırk üç yaşındayım. on beş yıldır satış sonrası hizmetler sektöründe çalışmaktayım ve son on yılı da Daikin'dayım. Burada da servis müdürü olarak görev yapmaktayım. Öncelikle arkadaşlarımızla otururuz, günlük programlarımıza bakarız, bölge toplantıları yapar, sonrasında da müşteri ziyaretleri gerçekleştirilir. Tabii ki dinamik bir yapımız var. Şu anda kış sezonuna girdiğimiz için kombilerle ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Arkadaşlarımızla genelde cuma günleri kendimize böyle bir kahvaltı organizasyonu yapıyoruz şirketimizde. Hem başımızdan geçen ilginç konular varsa arkadaşlar onları paylaşıyorlar. Bilgi, sevgi, saygı, dürüstlük, erdem ve olgunluk, mesleki gelişim diyebiliriz. Ünlü yönetim düşünürü Charter Bernard, örgütsel amaçlarla çalışanların amaçlarının kesiştiği yerde başarının oluşacağını belirtir. Dolayısıyla kurum ve çalışanın beklentisi, misyonu, amacı birbiriyle örtüşüyorsa burada sağlam temeller kurulmuş, kurum kültürü oluşmuş demektir. Aslında birçok projemiz var. Bunlardan bir tanesi dijital servis formu. Bu şekilde hem kağıt israfından hem de zamandan tasarruf etmiş olduk. Bir ikincisi N P S diye adlandırdığımız müşteri memnuniyeti anketlerini yaptığımız proje. Bunlar da çok iyi bir şekilde ilerliyor. Ve bir projemiz daha var. iki bin on yedi yılında Daikin'in öncülüğünde başlatılan Sakura Kadın Teknisyen Projesi. E bu projeye beş grup halinde başladık ve hedeflerimizi her yıl katlayarak ilerletiyoruz. Böylelikle şirketimiz tarafından kadın teknisyenlerimiz için sağlanan başarıyı tatma olanağı diğer kadın teknisyenler için de motivasyon kaynağı olacaktır. Benim için de Daikin başarılı, temelleri sağlam atılmış bir firmadır.